Eskişehir yolunda orayı da çekin. Ben geçen
Satışımız başlayacak, bilginiz olsun. On.
Oğlum neyin kuyruğu ya?
Öğleden sonra da gelecek. Şimdilik elli kişi yapar.
Ablacığım üç yüz otuz dokuz. Şurada fiyatlarımız yazıyor.
Şunlar değil mi?
Evet.
Daha hayırlısı. Sana gelen mi dedik, sen ne dedin oğlum?
Neyi abi?
Günaydın. Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz nasılsınız? Biz iyiyiz.
Teşekkür ederiz.
Ya et bitene Et bitene
Vereyim hanımefendi. Tamam. Buyurun. Kuşbaşı.
Kuşbaşı.
Buyurun. Buyurun efendim. Kasaya ödemeler. Buyurun.
Nereye aşağıya mı?
Yok yok. Buyurun efendim.
Değil. Sabahın köründe geldik, titriyoruz böyle. Dizlerimiz ağrıyor. Bir eme, eşim emekli, ben emekli de değilim. İşte nerede bir ucuz et bulduk, nerede ucuz tavuk bulduk, nerede ucuz ekmek bulduk, oraya koşuyoruz. Yoksa keyfinden kimse yatağından sabah saat altı buçuk yedide kalkıp da buraya gelir mi? Gelmez. Bizi böyle edenler utansın, utansın. Utanma da yok onlarda. Hiç gene kazanacağız, gene yapacağız diyor adam. Utanma yok. Emekli değilim ben. Eşim emekli. Yetmiyor, yeter mi bir emekli maaşı? Yeter mi? İşte birini bulursak birini bulamıyoruz. Birini alırsak birini alamıyoruz. Yani işte görenler biraz da ne bileyim vicdan olsun, vicdan. İnsanın içinde vicdan olsa Ne bileyim bir daha bir daha bir daha geri gelmez, utanır. Biraz da başkası gelsin canım. Bir de değişiklik olsun. Şeydem amanımış yamanımış. İşte böyle sesimizi he.
Hırsızlık yapmadık, soygunluk yapmadık. Neye korkalım yavrum?
Ben kendim Aynur Yılmaz, emekli memurum, memur emeklisiyim. altmış sekiz yaşındayım. Bana günah değil mi? Millet emekli oluyor, Avrupa gezilerine gidiyor. Bizler burada ya et sırası, e, sırasındayım ya ekmek, bak ta ekmeğe nereden geliyorum? Ucuz ekmek almak için. Günah değil mi evladım? Ama kendileri sarayda yaşıyor, hiçbir şey yok. Onlar için günlük güneşlik. Biz on bin liraya ben çocuğuma, torunuma bir bin lira harçlık veremiyorum. Aylık bin lira veremiyorum. Günah değil mi? Evim var şükür. İyi kötü arabam da olduğu halde on bin lirayla geçinemiyorum evladım. Geçinilir mi? Günahtır ya. Bir ayakkabı olmuş dört beş bin lira. Almıyorum. Ekmeği alıyorum yalnız bir üç bin lira, beş bin lira bir ekmek, üç lira, beş lira verip bir ekmek alıyorum. Günahtır bunu. Ben Cebeci'den geliyorum. Vallahi ben e, bir saatten belli buradayım. Yürüyüş de yapıyorum. Bir saatten belli buraya geliyorum yani. Et için eşim girdi sıraya. Ben ekmeğimi aldım çıktım. Eşim şimdi sırada. Günah değil mi böyle? Alacağımız yarım kilo et böyle saatlerce bekle. Günahtır. Yani bu Allah soracak da ben bazen onu diyorum ki acaba ben mi yanlış inanıyorum diyorum. İnanç yok da ben mi inanıyorum ki diyor da ona da şey yapmıyor değilim yani. Düşünmüyor değilim. Yani ümreme de gittim, gitmiş olursam abdest alıp namazımı da kılıyorum. Ama bazen de diyorum ki ben herhalde yanlış yol seçtim diyorum ya. Yani insanı dinden çıkartıyorlar böyle şeyler.
Neden bu kuyrukta bekliyorsun?
Et almak için.
Hı hı. Neden mesela kasaptan değil de buradan almayı tercih ettin?
Burayla kasabın arasında yüzde elli fark var.
Hı hı.
Onun için buraya geldik. Zorluyor tabii yani al, alınan maaşa göre evde nüfusun da kalabalıksa mecbursun buradan almaya. Ben dokuzda geldim buraya. Zaten şu anda elli kişilik et varmış burada. Saydı adam, elli kişiden gerisi beklemesin dedi. Biz de onun için bekliyoruz burada.
Zamanlar et balık kurumunun yeri vardı. Orayı kapattılar. İyi ki de açmışlar burayı da. Teşekkür ediyoruz. Yani bu uygulama için bir yer kapanırken bir diğer tarafı açmak değil. Üret, madem ki yetişmiyor, hiçbir şey alamıyoruz. O zaman orada da insanlar faydalanıyordu. Neden orası kapatıldı? Kasaptan alamayız. on lira maaşla ne alabiliriz? Biz emekliler buyurun. on lira maaş. Ya bu övünecek bir şey değil herhalde. Onun için de neyse imkan işte bunu kendileri istediler. Biz de bu kuyruğa giriyoruz. İstemeyenler de istedikleri yerden alabiliyorlar. Bu kadarını biliyorum.
Ne buyuruyormuş bu ya?